Sarı üçgeni götürdük oraya yapıştırdık. Kenar uzunluklarını da yazdık. 12 ile 17. Dik açılıymış, onu da yapıştırdık. Çok önemli bir ayrıntı söyleyeceğim. Bunu iyi takip edin. Bir dik üçgen herhangi bir karenin kenarını hipotenüs olarak kullanıyorsa orada kesinlikle ve kesinlikle o dik üçgene eş bir dik üçgen biz oluşturmalıyız. Ama nasıl? Yapacağımız çizim buradaki 12 santimetrelik kenarı uzatmak olacak sevgili kardeşim. Daha sonra da bu köşeden buraya bir dik indireceğiz. Gördüğünüz üzere karenin kenar uzunluğu bu dik üçgenin hipotenüsü oldu. Sarı üçgenin bu açısına A diyelim. Buradaki açısına da B diyelim. A ile B'nin toplamı 90 derece. Buradaki açıyla bu B'nin toplamı da 90 derece olduğuna göre burası A olmalı. O zaman şu dik üçgenin bu açısı da B olmalı. Gördünüz mü? Artık dik üçgenlerimiz bizim benzer oldu. Hatta hipotenüsleri eşit olduğu için eş oldular. Bu durumda A'nın karşısındaki 12 santimetrelik uzunluk bu üçgende de A'nın karşısında 12 santimetreye eşit olacak, değil mi? B'nin karşısındaki şu sarı üçgendeki B'nin karşısındaki 17 santimetrelik uzunluk bu üçgende B'nin karşısında 17 santimetre olarak var olacak. 12 santimetresi burada kullanıldığına göre burası ne olacak? 5 santimetre. Ne üçgeni çıktı burada? 5, 12, 13 üçgeni çıktı. Eğer bu çizimi göremem diyorsan linki tıkla, ikinci yöntemi seyret.